Bismillahirrahmanirrahim. 11. Hakikat. Bab-ı insaniyettir. İsmi Hakk'ın cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki Cenab-ı Hak ve Mabudu Bilhak, insanı şu kainat içinde rububiyet-i mutlakasına ve umum alemlere rububiyet-i âmmesine karşı en ehemmiyetli bir abd ve hitabat-ı sübhaniyesine en mütefekkir bir muhatap ve mazhariyet-i esmasına en cami bir ayine ve onu ismi azamın tecellisine ve her isimde bulunan ismi azamlık mertebesinin tecellisine mazhar bir ahsen-i takvimde en güzel bir mucize-i kudret ve hazain-i rahmetinin müştemilatını tartmak, tanımak için en ziyade mizan ve aletlere malik bir müdakkik ve nihayetsiz nimetlerine en ziyade muhtaç ve fenadan en ziyade müteellim ve bekaya en ziyade müştak ve hayvanat içinde en nazik ve en nazdar ve en fakir ve en muhtaç ve hayat-ı dünyeviyece en müteellim ve en bedbaht ve istidatça en ulvi ve en yüksek surette mahiyette yaratsın da onu müstahit olduğu ve müştak olduğu ve layık olduğu bir dar-ı ebediye göndermeyip, hakikat-ı insaniyeyi iptal ederek, kendi hakkaniyetine taban tabana zıt ve hakikat nazarında çirkin bir haksızlık etsin. Hem hiç kabil midir ki, hakimi bilhak, rahim-i mutlak, insana öyle bir istidat verip, yer ile gökler ve dağlar tahammülünden çekindiği emanet-i kübrayı tahammül edip, yani küçücük cüz'i ölçüleriyle, sanatçıklarıyla Halık'ının muhit sıfatlarını, külli şuunatını, nihayetsiz tecelliyatını ölçerek bilip, hem yerde en nazik, nazenin, nazdar, aciz, zayıf yaratıp, halbuki bütün yerin nebati ve hayvani olan mahlukatına bir nevi tanzimat memuru yapıp, onların tarzı tesbihat ve ibadetlerine müdahale ettirip, kainattaki icraat-ı ilahiyeye küçük mikyasta bir temsil gösterip, Rububiyet-i Sübhaniye'yi fiilen ve kalen kainatta ilan ettirmek, meleklerine tercih edip hilafet rütbesini verdiği halde ona bütün bu vazifelerinin gayesi ve neticesi ve semeresi olan saadet-i ebediyeyi vermesin. Onu bütün mahlukatının en bedbaht, en biçare, en musibetzede, en dertmend, en zelil bir derekeye atıp, en mübarek, nurani ve aleti tes'id bir hediye-i hikmeti olan aklı, o biçareye en meş'um ve zulmani bir aleti tazip yapıp, hikmet-i mutlakasına büsbütün zıt ve merhameti mutlakasına külliyen münafi bir merhametsizlik etsin. Haşa ve kella. Elhasıl, nasıl hikaye-i temsiliyede bir zabitin cüzdanına ve defterine bakıp görmüş idik ki, hem rütbesi, hem vazifesi, hem maaşı, hem düsturu hareketi, hem cihazatı bize gösterdi ki, o zabit, o muvakkat meydan için değil, belki müstakar bir memlekete gidecek ve ona göre çalışıyor. Aynen onun gibi insanın kalp cüzdanındaki letaif ve akıl defterindeki havas ve istidadındaki cihazat, tamamen ve müttefikan saadet-i ebediyeye müteveccih ve ona göre verilmiş ve ona göre teçhiz edilmiş olduğuna ehli tahkik ve keşif müttefiktirler. Ez cümle, mesela aklın bir hizmetkarı ve tasvircisi olan kuvve-i hayaliyeye denilse ki, sana 1 milyon sene ömür ile saltanat-ı dünya verilecek. Fakat ahirde mutlaka hiç olacaksın. Tevehhüm aldatmamak, nefis karışmamak şartıyla oh yerine ah diyecek ve teessüf edecek. Demek en büyük fani, en küçük bir alet ve cihazat-ı insaniyeyi doyuramıyor. İşte bu istidattandır ki, insanın ebede uzanmış emelleri ve kainatı ihata etmiş efkarları ve ebedi saadetlerinin envaına yayılmış arzuları gösterir ki, bu insan ebed için halk edilmiş ve ebede gidecektir. Bu dünya ona bir misafirhanedir ve ahiretine bir intizar salonudur.
12. Hakikat Babür Risaleti ve Tenzil'dir. Bismillahirrahmanirrahim'in cilvesidir. Hem hiç mümkün müdür ki bütün enbiya mucizelerine istinad ederek sözünü teyit ettikleri ve bütün evliya keşif ve kerametlerine istinad edip davasını tasdik ettikleri ve bütün asfiya tahkikatına istinad ederek hakkaniyetine şehadet ettikleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin tahakkuk etmiş bin mucizatının kuvvetine istinad edip, bütün kuvvetiyle hem 40 vecihle mucize olan Kur'an-ı Hakim binler ayat-ı kat'iyesine istinad ederek, bütün kat'iyetle açtıkları ahiret yolunu ve küşad ettikleri cennet kapısını sinek kanadı kadar kuvveti bulunmayan vahiy vehimler ne haddi var ki kapatabilsin? Geçen hakikatlardan anlaşıldı ki, haşir meselesi öyle rasih bir hakikattır ki, küre-i arzı yerinden kaldıracak, kırıp atacak bir kuvvet o hakikati sarsamaz. Zira o hakikati Cenab-ı Hak bütün esma ve sıfatının iktizası ile tespit ediyor ve Resul-i Ekrem'i bütün mucizat ve berahiniyle tasdik ediyor. Ve Kur'an-ı Hakim bütün hakayık ve ayatı ile onu ispat ediyor. Ve şu kainat bütün ayat-ı tekviniye ve şuunat-ı hakimanesi ile şehadet ediyor. Acaba hiç mümkün müdür ki haşir meselesinde vacibül vücud ile bütün mevcudat, kafirler müstesna olarak ittifak etmiş olsun? Kıl kadar kuvveti olmayan şüpheler, şeytani vesveseler, o dağ gibi hakikat-ı rasihayı aliyeyi sarsın, yerinden kaldırsın, haşa ve kella. Sakın zannetme, delail-i haşriye bahsettiğimiz 12 hakikata münhasırdır. Hayır, belki yalnız Kur'an-ı Hakim geçen şu 12 hakikatları bize ders verdiği gibi, daha binler vücuha işaret edip, her bir vecih kavi bir emaredir ki, Halikimiz bizi bu dar-ı faniden bir dar-ı bakiye nakledecektir. Hem sakın zannetme ki, haşri iktiza eden esma-i ilahiye bahsettiğimiz gibi yalnız Hakim, Kerim, Rahim, Adil, Hafiz isimlerine münhasırdır. Hayır, belki kainatın tedbirinde tecelli eden bütün esma-i ilahiye ahireti iktiza eder, belki istilzam eder.
Hem zannetme ki haşre delalet eden kainatın ayat-ı tekviniyesi şu geçen bahsettiğimize münhasırdır. Hayır, belki ekser mevcudatta sağa sola açılır perdeler gibi vecih ve keyfiyetleri vardır ki, bir veçhi sani'a şehadet ettiği gibi, diğer veçhi de haşre işaret eder. Mesela insanın ahsen-i takvimdeki hüsnü masnuiyeti, sani'i gösterdiği gibi, o ahsen-i takvimdeki kabiliyeti camiasıyla kısa bir zamanda zeval bulması haşri gösterir. Bazı kere bir vecihle iki nazarla bakılsa, hem sani'i hem haşri gösterir. Mesela ekser eşyada görünen hikmetin tanzimi, inayetin tezyini, adaletin tevzini ve rahmetin taltifi, nasıl ki mahiyetlerine bakılsa, bir sani hakim, kerim, adil, rahimin desti kudretinden çıktığını gösterirler. Onun gibi bunların kuvveti ve hadsizlikleriyle beraber, şunların mazharları olan şu fani mevcudatın ehemmiyetsiz ve az yaşamasına bakılsa ahiret görünür. Demek ki her şey lisan-ı hal ile "Âmentü billah ve bil yevmil âhir" okuyor ve okutturuyor. Hatime. Geçen 12 hakikat birbirini teyit eder, birbirini tekmil eder, birbirine kuvvet verir. Bütün onlar birden ittihad ederek neticeyi gösterir. Hangi vehmin haddi var, şu demir gibi, belki elmas gibi 12 muhkem surları delip geçebilsin. Ta hısn-ı hasinde olan haşr-i imaniyi sarsın. مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ اِلَّا كَنَفْسٍ وَاحِدَةٍ ayet-i kerimesi ifade ediyor ki, bütün insanların halk olunması ve haşredilmesi, kudret-i ilahiyeye nispeten bir tek insanın halkı ve haşri gibi asandır. Evet, öyledir. Nokta namında bir risalede, haşir bahsinde şu ayetin ifade ettiği hakikati tafsilen yazmışım. Burada yalnız bir kısım temsilatı ile hülasasına bir işaret edeceğiz. Eğer istersen o noktaya müracaat et. Mesela وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى temsilde kusur yok. Nasıl ki nuraniyet sırrı ile güneşin cilvesi kendi ihtiyarı ile olsa da Bir zerreye suhuletle verdiği cilveyi aynı suhuletle hadsiz şeffafata da verir. Hem şeffafiyet sırrı ile bir zerre-i şeffafenin küçük göz bebeği güneşin aksini almasında denizin geniş yüzüne müsavidir. Hem intizam sırrı ile bir çocuk parmağı ile gemi suretindeki oyuncağını çevirdiği gibi kocaman bir diritnotu da çevirir. Hem imtisal sırrı ile bir kumandan bir tek neferi bir arş emriyle tahrik ettiği gibi bir koca orduyu da aynı kelime ile tahrik eder. Hem müvazene sırrı ile cevvi fezada bir terazi ki öyle hakiki hassas ve o derece büyük farz edelim ki iki ceviz terazinin iki gözüne konulsa hisseder ve iki güneşi de istiab edip tartar. O iki kefesinde bulunan iki cevizi birini semavata, birini yere indiren aynı kuvvetle iki şems bulunsa birini arşa, diğerini ferşe kaldırır, indirir. Madem şu adi, nakıs, fani mümkinatta nuraniyet ve şeffafiyet ve intizam ve imtisal ve muvazene sırları ile en büyük şey, en küçük şeye müsavi olur. Hadsiz, hesapsız şeyler bir tek şeye müsavi görünür. Elbette Kadir-i Mutlak'ın zati ve nihayetsiz ve gayet kemalde olan kudretinin nurani tecelliyatı ve melekutiyeti eşyanın şeffafiyeti ve hikmet ve kaderin intizamatı ve eşyanın evamiri tekviniyesine kemali imtisali ve mümkinatın vücut ve ademinin müsavatından ibaret olan imkanındaki muvazenesi sırrı ile az çok, büyük küçük ona müsavi olduğu gibi bütün insanları bir tek insan gibi bir sayha ile haşre getirebilir. Hem bir şeyin kuvvet ve zaafça meratibi o şeyin içine zıttının müdahalesidir. Mesela hararetin derecatı soğuğun müdahalesidir. Güzelliğin meratibi çirkinliğin müdahalesidir. Ziyanın tabakatı karanlığın müdahalesidir. Fakat bir şey zati olsa, arızi olmazsa onun zıttı ona müdahale edemez.
Çünkü cem-i zıddeyn lazım gelir. Bu ise muhaldir. Demek asıl zati olan bir şeyde meratip yoktur. Madem kadir-i mutlakın kudreti zatidir, mümkinat gibi arızi değildir ve kemali mutlaktadır. Onun zıttı olan acz ise muhaldir ki tedahül etsin. Demek bir baharı halk etmek, Zat-ı Zülcelal'ine bir çiçek kadar ehvendir. Eğer esbaba isnad edilse, bir çiçek bir bahar kadar ağır olur. Hem bütün insanları ihya edip haşretmek, bir nefsin ihyası gibi kolaydır. Mesele-i haşrin başından buraya kadar olan temsil suretlerine ve hakikatlarına dair olan beyanatımız, Kur'an-ı Hakîm'in feyzindendir. Nefsi teslime, kalbi kabule ihzardan ibarettir. Asıl söz ise Kur'an'ındır. Zira söz O'dur ve söz O'nundur. Dinleyelim. فَلِلَّهِ الْحُجَّةُ الْبَالِغَةُ فَانْظُرْ إِلَى آثَارِ رَحْمَةِ اللّٰهِ كَيْفَ يُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا إِنَّ ذَٰلِكَ لَمُحْيِي الْمَوْتَى وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. يَا أَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمْ إِنَّ زَلْزَلَةَ السَّاعَةِ شَيْءٌ عَظِيمٌ. يَوْمَ تَرَوْنَهَا تَذْهَلُ كُلُّ مُرْضِعَةٍ عَمَّا أَرْضَعَتْ وَتَضَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمَلَهَا وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللّٰهِ شَدِيدٌ. اللّٰهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ لَيَجْمَعَنَّكُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ فِيهِ وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللّٰهِ حَدِيثًا. إِنَّ الْأَبْرَارَ لَفِي نَعِيمٍ وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيمٍ. إِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا. يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ أَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. الْقَارِعَةُ مَا الْقَارِعَةُ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ. يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوثِ وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ Ve emmâ men khaffet mevâzînuhu fe ummuhu hâviye ve mâ edrâke mâ hiye nârun hâmiye. Ve lillahi gaybus semâvâti vel ard ve mâ emrus sâ'ati illâ kelemhil basar ev huve akrab. İnnallâhe alâ kulli şeyin kadîr. Daha bunlar gibi ayat-ı beyinat-ı Kur'aniyeyi dinleyip amenna ve saddakna diyelim. Âmentu billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ vel ba'su ba'del mevt hakkun ve ennel cennete hakkun ven nâra hakkun ve enne'ş-şefâ'ate hakkun ve enne münkeran ve nekiran hakkun ve ennallâhe yeb'asu min fil kubûri. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Allahümme salli ala eltafi ve eşrefi ve ekmeli ve ecmeli ve semerati tubâi rahmetikellezî erseltehu rahmeten lil âlemîn ve vesileten livusulina ila ezyeni ve ahseni ve eclâ ve a'lâ semerati tilke tubâil el-mütedelliyeti ala daril ahireti eyil cenneh. Allahümme ecirna ve ecir valideyna minen nar ve edkhilna ve edkhil valideyna el cennete ma'al ebrari bi cenahi nebiyyikel muhtar. Amin. Ey şu risaleyi insaf ile mütalaa eden kardeş! Deme, niçin bu 10. sözü birden tamamıyla anlayamıyorum ve tamam anlamadığın için sıkılma. Çünkü İbn Sina gibi bir dahi hikmet, El haşru leyse ala mekayise akliyetin demiş. İman ederiz fakat akıl bu yolda gidemez diye hükmetmiştir. Hem bütün ulema-i İslam haşir bir mesele-i nakliyedir, delili nakildir, akıl ile ona gidilmez diye müttefikan hükmettikleri halde elbette o kadar derin ve manen pek yüksek bir yol, birdenbire bir cadde-i umumiye-i akliye hükmüne geçemez. Kur'an-ı Hakîm'in feyziyle ve Halik-i Rahim'in rahmetiyle şu taklidi kırılmış ve teslimi bozulmuş asırda o derin ve yüksek yolu şu derece ihsan ettiğinden bin şükür etmeliyiz. Çünkü imanımızın kurtulmasına kafi gelir.
Fehmettiğimiz miktarına memnun olup, tekrar mütalaa ile izdiyadına çalışmalıyız. Haşre akıl ile gidilmemesinin bir sırrı şudur ki, haşr-ı azam, ismi azamın tecellisiyle olduğundan, Cenab-ı Hakk'ın ismi azamının ve her ismin azami mertebesindeki tecellisiyle zahir olan ef'al-i azimeyi görmek ve göstermekle haşr-ı azam bahar gibi kolay isbat ve kat'î izan ve tahkiki iman edilir. Şu 10. sözde feyzi Kur'an ile öyle görülüyor ve gösteriliyor. Yoksa akıl dar ve küçük düsturları ile kendi başına kalsa aciz kalır, taklide mecbur olur.